Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden güncellemesi çekiyoruz. Çok bağırmadım bu videoda ya. Bağırmak istemedim. Neyse, level up şeyi geldi, hemen alalım. Oo, ne kadar gelecek? Tıkla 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 tıkla. Bayağı geldi. Başka bir şey geldi mi? Hayır, bir de şunu al. Ne oluyor? Tsunami mi geliyor? Yüksek bir yere fırla. Çık. Ne yap? Yüksek bir yere yap. Oo! Tsunami bayağı büyük. Buraya girebiliyor muyuz? Bu ne? Ne oldu şu an? Ben bir yere geldim. Bunlar ne lan? Ah dur. Bir şeyler geldi. Hemen gidelim. Balık koktu. Buraya bir şey gelmedi. Ben niye buraya bakıyorum ki? Egg geldi, egg. Egg'e bakacağız. Book egg. Gem egg. Gem egg. Gem. Neyse ne egg. Mythical'da da al. Çünkü buna da Red Fox var. Red Fox toplarsam iyi olur. Arkadaşlar ben bu şarkıdan telif yemiştim. O yüzden şarkıyı içimden tekrar etmeyeceğim. Telif hakkı yazıyordu videonun altında. Buradan buraya zıpla. Bir dakika. Heh, oldu. Ama söyleyesim de geliyor işte bu şarkıyı içimden böyle. Dıt dırıt diye. Ama yok, telif yiyeceğiz. Kim telif atacak ki? Neyse. Hemen devam edelim.
Bu arada arkadaşlar ben bundan önce iki tane video çektim. Boşa gitti. Kendi kendine yine kapanıyor. Niye olduğunu da bilmiyorum. Aha. Crimson Turn. Bu ne? Aldım. Yeni bir şey. Zebrazin Light. Aa! Prizmatik. Prizmatik. Ne bu? Ondan geldi. Olmuş. Yani Ender Leo. Hatta bakın vardı arkadaşlar, siz gelmeden önceki şeyleri ektim ben buraya böyle. 5 saat mi? Ember Lily. Oo, bu bayağı büyüyecek. Yo, her meyve öyle. Oyna o zaman bir güncelleme gibi bir şey geldi. Ya niye kasıyor? Niye ne oluyor? Ektim bunu buraya. 23 saat mi? Ben buna bir sulama falan yapayım. Bu ne? Ne koyalım? Grandmaster. Sprinkler'ı hemen alalım. Master. Godly. Basic. Advanced. Bir de su nerede su? Su Watering Can. Nerede? Burada mı? Advanced. Koy. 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 Bunları tamam. Şimdi bundan iki tane koyacağız. Bundan üç tane koyacağız var diye. Grandmaster'dan da iki tane. Bas suyu bas. Suyu da bas. Var ya bu bayağı hızlı büyür. Baksana 22'ye düşürdük, hızlı hızlı zaman şey yapıyor, azalıyor. Ne? Dur bir dakika, ben mi yanlış görüyorum? Yo, Romanişko. Aldım. Sel. Zaten bu para etmez yani, ne kadar şey yapar. Uğraşalım da uğraşsak para etmez. Güzel bir para. Zaten kaç param var? 130 QE. Oyun şu an çöktü. Heh. Shop. Ne geldi shop? Free upgrade mi? Ne upgrade edelim?
Sell. Neyleri satalım bak, bir şeyler satalım. Snail hiçbir işe yaramıyor. Sell al. He yok. Yok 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 yok. Bunu Nihon Zaru. Ne bu? Satma. Kalsın hatta. Belki işe yarar. Skill sat. Junk food sat. Pancake mall. Kalsın. Kartepeler. Gelin satın. Satılın. Bunları, kuşları da seç. Şunları da. Şunları da. Tamam, sell. Oh, temizlendi biraz. Ama sanki temizlenmemiş ya. Arada bir şeyler var. Hemen onları da satalım. Başka bir şey yok. Ha bu arada arkadaşlar Clash Royale da çekeceğim ben. Haberiniz olsun. Bugün çeker miyim bilmiyorum ama. Ne diyor? Trade mi? Tamam. Ne trade? Tomato plant. O ne lan? Blueberry. Tomato plant ne ya? Tomato plant. O ne? Lan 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 lan. Ne oldu buna? Bakayım ne kadar ilerlemiş buna. Basmıştım ben. Oo, bayağı iyi. O ne ya? Neyse şunlardan alalım bakayım. Blueberry diyor ama. Alalım blueberry, strawberry hepsinden. Bana ne ya blueberry tohumundan? Bunlardan mı istiyorsun? Sambital de. Sombit el. Sombital. Tomato plant ne ya? Domates mi getireceğiz? Anlayamadım ki hiçbir şey. Ya niye gitmiyor bu? Allah'ım. Ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Heh. Git git. Heh. Domates getireceğim lan. Olacak mı bakayım? Ya gelmesin bir.
Aa! Ver bütün domatesleri. Hadi şimdi de kabul etme. Tomato plant diyorum bak. Bunu kabul edersin bence. Ya bir dakika ya. More diyor. Yani daha fazla getir diyor. Seed yenilenmişti. Bakalım neler gelmiş. Bir şey gelmiş mi? Aha, yeni şey. Octoblom. Geliyor. Bayağı bitki geliyor. Completed. Ha. Event bitti zaten. Ben niye videosunu çekiyorum ki? Bitirsem mi videoyu ya? Bitirsem mi ya? <laughs> Hadi bitiriyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.